Ya isterseniz oyunları da ayrıca inceleriz beraber.
Okay guys, this is what happens when you smash an $1,000 snow globe.
Hiç denemedim. Tamamdır Funda.
This artwork took 1,867 unique points to make, each taking up to 15 blows. Here is the 10 times Footballer of the Year, the 5 times Ballon d'Or winner, Cristiano Ronaldo.
Ne güzel yapmış la.
Bro, my wife's so stupid. She bought a $12,000 kitchen and she can't even cook. Dude, my wife's so freaking dumb. She bought a $40,000 car and she can't even drive. Oh, that's nothing, man. My wife bought 100 condoms for a business trip and she doesn't even have a penis.
What's your name?
What?
What is your name?
Ezekiel miydi neydi lan?
Tony!
Fuck you, Tony!
Aa, yanlış hatırladım lan.
What's your name?
Ha.
Fuck you, Ezekiel!
Fuck you!
Fuck you!
Hey, you know what I did last night?
You better not bring my mother into this!
You know what I did?
You better not!
I broke that fly over there.
Oh!
And I fucked your mother next to it.
Fuck you, Ezekiel!
Fuck you!
Fuck you!
<laughs> Kafasına mı atacak? <laughs>
Dolmuşa bindiğinde ne söylemen gerekiyor?
Kapiten.
Abi içecek var.
Bu gerçek mi ya?
This is a door, and listen to the noise.
Yatkınlığı olduğu için ara veriyorum demedi mi ya? Yoksa direkt bırakıyorum mu dedi? Ha, ara verdi yazıyormuş zaten amına koyayım.
This is a door, and listen to the noise it makes when I move it.
Here's the door noise slowed down. Those notes are. What if we made it sound a little higher? And a bass that goes bong, ba-ding dong. And a drum that goes. Bring the door melody back.
Ne güzel yaptı la.
Oğlum ne güzel ışıklandırma yapmış lan.
Hey, Mom. Hey, Mom.
Nerede deprem oldu lan yine? Nerede deprem oldu? Yine mi? Düzce'de. Ya dün değil oğlum. Dünkü depremi konuştuk diyorum. Şu an bir şey oldu yazıyor millet. Bir dakika, Kandilli miydi? Yani şu an bir şey gözükmüyor, ben göremedim. Olduysa da geçmiş olsun.
Ben bu lavuğu teke tekte çok fena yaparım ha.
Tipe bak, ben bunu ne döverim ha.
Aramızda en az 20 kilo vardır. Ben bunu çok pis döverim.
Cüssesine güveniyor lavuk. Tek yumrukta indiririm ben bunu.
Ters bir hareket yapsa da bir dövsem şunu ya.
Hadi bir hareket yapsana yiyorsa ya.
Bu doğru bu arada. <laughs> Arkadaşlar bakın, bu bir canlı yayın.
I don't
Sen yeni gelmiş olabilirsin. Biz deprem hakkında konuştuk da işte bir tartıştık ettik. Baktık ettik. Yani video değil bu. Canlı yayın ya. Sen yeni gelmiş olabilirsin. Geçmişten izle. Her saniye öyle bir olay hakkında sürekli konuşamayız.
dress for men.
Şu an deprem olduysa zaten olduğu gözükmüyor. Geçmiş olsun dedim. Şu anda deprem olsa zaten haberimiz olurdu. Şu an deprem yok. Geçmiş depremden bahsediyorsunuz.
Lately I've been dressing for revenge. I just came to say,
Harbi lan. Herkes bunu story attı ya.
say.
Bak götüne girer ha.
Bugün kütüphanede manitamla ders çalışırken manitamın kulağına eğilip instasını soran sen miydin? Bak yalan yanlış hikayeler anlatmayın. İnsanlar beni yanlış tanıyor. Instasını değil Snapchat'ini sordum.
Hey, my baby.
<laughs>
Ah, teyzem de namaz kılıyormuş ya.
Artık ama arabalarda o olay kalmadı ya şu. Kameralar falan çok şey oldu artık yani. Şu olay çok kalmadı, çok nadir.
Ses yapmayayım. Oh.
Bebenin kaslı olduğunu anlarsın bu arada.
How can I be homophobic?
<laughs> Ne yapıyor lan o?
My bitch is gay. Hitman in a
Vuracak yumruğu.
Sinan abicim Ankaragücü Trabzon. Trabzon kazanır. Sinan abi Fenerbahçe Giresunspor. Fenerbahçe kazanır. Sinan abicim Başakşehir Galatasaray. Başakşehir kazanır.
How much do you know your sister?
<laughs> Bu video eski değil mi? Niye herkes de açık koyuyor bu videoyu ya? Bu video eski ya.
İran, Irak, Afganistan, Suriye, Pakistan, Moğolistan,
Siz niye Sinan Engin'in şeyinde beni etiketlediniz? Ha arkadaşlar. Niye öyle bir şeyde bulundunuz siz? Şimdi ayıktım. Arjantin kaybetti. Gruptan çıkamadı diye bir şey oldu mu? Olmadı. Olmadı. Bak oradaki yorumları iyi dinleyin. Şimdi ne dedik? Brazil. Buna Sırbistan dedik. O yorumları iyi dinleyin.
Kiss me. Kiss me like you've never kissed me before.
<laughs>
Messi mi, Ronaldo mu?
Messi abi. Yani bizim bir WhatsApp grubumuz var. Kemal, Ömür, ben üçümüz. Üç arkadaş orada sürekli Messi'nin videoları var ya.
Yani bir yaşından itibaren boyu normal bir insanın boyu gibi olur. Ama Ali ve Mesut yaşından küçük olabilir.
Yani geçmişteki acıları ve anıları göz önünde bulundurduğumda boyumun uzun olmasını isterdim.
Rıdvan Baba. Ya Battal bunu çok yapıyor ya. Bir de bak tırnaklarını yaparken böyle ısırıyor gibi yapıyor. <laughs> Yani herhalde tırnağını da törpülüyor mu orada, ne yapıyorsa? Kusuyor orada da işte.
Believe
<laughs> Şimdi anladım amına koyayım.
believe that it's finally
Bu arada harbi hala yaparsınız yani bunu. Çocuklukla alakası yok oğlum. Şöyle şöyle bir yeri değişiyor baba.
me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 Steve.
Ne bu? Tereyağlı patlamış mısır veya terli ayak.
Böyle küçükken okula getiriyordu bebeler, abartıyordu falan. Çoğunun tadı normal. Ha böyle 2-3 tanesi gerçekten çok kötü ama.
Ne geldi?
Of, ayak şey. Terlemiş ayak çıktı ya. Öf.
Amına koyayım ben de alttan böyle şey yapsam benim de memem çıkar. Yanlış mıyım? Alttan şöyle sıkmış amına koyayım, benim de memem çıkar yani.
Kral adamsın.